Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu üçgen şal modeli anlatacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde şalımız. Daha ben buna devam edeceğim. Bir miktar sizler için çıkardım arkadaşlar. Şimdi baştan başlayıp şuradan sizlerle birlikte yapalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. iki üç tane zincir alıyorum. İlk baştaki aldığım yerle birleştiriyorum. Bakın bu şekilde bir halka oluşturdum. bir iki zincir alıyorum. Halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan yaptım. Bakın bir iki iki zincir aldım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. bir iki bir iki üç tane. Arkadaşlar burada iki tane yaptım. Bir tane zincirle birlikte üç tane oldu. Şimdi üç tane de buraya yaptım. Bakın bir iki zincir aldım. Tekrardan bir iki üç. üç tane ikili trabzan yaptım. bir iki zincir alıyorum. Tekrar bir iki üç. Bakın üç tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde bir iki üç dört. dört tane trabzanımız oldu. Şimdi bir iki üç zincir alıyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar, bakın. Buradaki iki zincir almıştık. Oraya ikili üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir alıyorum. Bakın. Tekrar aynı yere üç tane daha trabzan yapıyorum. üç bir iki zincir aldım. Tekrar bu orta kısma bakın. Geldim. Buraya e, su taşımızı yaptık. Ortaya geldim. iki zincir aldım. bir iki. İkili trabzan yaptım. iki tane. bir iki zincir aldım. Buradaki üç zincir almıştık bakın. Su taşımızın ortasına ikili üç tane trabzan yapıyorum.
bir, iki zincir alıyorum. Aynı yere tekrardan üç tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde bir görüntü oluştu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buraya üç zincir alıyorum. bir, iki, üç. Geriye dönüyorum. Buradaki su taşımın içine iki tane, üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir aldım. Tekrar üç tane trabzan yapacağım. iki, üç. Şimdi arkadaşlar iki zincir alıyorum. Bir doladım. Buraya bakın şurada iki zincir almıştık. bir, iki tane trabzan yapıyorum. Burada iki tane trabzanım vardı. Onların tepesine de yapıyorum. dört tane trabzanım oldu bakın. iki tane de bu tarafına yapıyorum. altı. altı tane trabzan yaptık. <clears throat> iki zincir aldım. iki trabzanım zincirimi aldım. Bir doladım bakın buraya orta kısmına geliyorum. Su taşımın ikili ikili üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir aldım. Tekrar üçlü trab üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir aldım ve geriye dönüyorum. Buraya tekrardan aynı şekilde kenar sıramı yapıyorum arkadaşlar. Burası başa kadar su taşı olarak gidecek. Aynı hiçbir işlem yapmıyoruz. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. iki zincir alıyoruz. Tekrar üçlü trabzan, üç tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki zincir alıyoruz. Bakın burada iki zincir almıştık daha önce. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi burada altı tane trabzanım vardı. Burada on tane olacak. altı, yedi, sekiz, iki tane de buraya yapacağız. dokuz, on. on tane trabzanımızı yapalım.
Buraya da iki tane yine kalan iki trabzanımızı yapıyoruz. on tane trabzan yaptık. Bakın. iki zincir alıyorum. bir ve iki. Buraya bakın şuradaki su taşımın içerisine tekrardan buraya su taşı yapıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir alıyorum. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum. Dönüşte üç zincir alıyoruz arkadaşlar. üç. Burayı geri döndüğüm zaman yani şurası üç zincir oluyor. üç zincirimi aldım, geriye döndüm. Aynı şekilde buraya su taşımı yapıyorum. iki zincir aldım, tekrar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu kenar sıramız bu şekilde gidecek. Burası da bu şekilde gidecek başa kadar. Şimdi iki zincir alıyorum. Buraya iki tane trabzan. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu sıramızda bakın şurada iki zincir almıştık. Buranın tam karşısına boş bırakacağız iki tane. Yani iki, dört, altı. altı tane trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı yaptım. iki zincir aldım. Bakın burada bir, iki tane bırakıyorum ve üçüncü trabzanın tepesine tekrardan trabzan yapıyorum. Buraya iki tane daha trabzanımı yapıyorum. Bakın altı tane trabzanımı yaptım. iki zincir alıyorum arkadaşlar. Tekrar bu su taşımızı yapalım. Geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bakın su taşımı yaptım. Geriye döndüm. Şimdi buraya iki zincir alıyorum. Bakın tekrar şimdi burayı bir, iki, üç, dört sıra yaptık. Buraya tekrardan şu işlemi yapacağız. Bakın şuradaki işlemi şuraya yapacağız. iki zincir aldım. Buraya iki tane trabzan alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir aldım. Şu ortaya geliyorum arkadaşlar. Buraya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir aldım. Tekrar buraya iki tane trabzan yapıyorum. Çünkü şu işlemi hem buraya yapacağız hem buraya yapacağız. Şurayı. Buradan tekrardan başlayacağız ki şalımız genişleyecek. iki zincir alıyorum. Buraya tekrar su taşımı yapayım. Döneyim arkadaşlar. iki zincir aldım arkadaşlar. Döndüm burayı. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. iki tane de tepesine yapıyorum. Toplamda altı tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi şuradaki işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Buraya tekrardan bakın üç tane sık iğne yapmıştık. Yine tekrardan üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aldım. Tekrar buradaki işlemi yapıyoruz. altı tane trabzan yapıyoruz bu sıramızda. Bakın altı tane trabzanımızı yaptık. iki zincir alıyorum. Buraya su taşımı yapıyorum. iki zincir aldım arkadaşlar. Tekrardan buraya trabzanımı yapıyorum. Bakın şu üçüncü sırayı yapıyoruz. bir, iki, üç. Şu üçüncü sırayı yapıyoruz. Aynı işlemi buraya. iki trabzan alıyorum. Buradaki trabzanlarımın tepesine trabzan alacağım. Yine tekrardan iki trabzan yapacağım. Evet arkadaşlar, toplamda on tane trabzan yaptık. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Bakın burada üç tane sık iğnemiz vardı. En ortasından bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aldım. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. Toplamda on tane trabzan yapacağız. Evet arkadaşlar, burası zaten bu şekilde. Buraya trabzanlarımızı yapalım. iki zincir alıp su taşımızı da yapalım, gelelim. iki zincir alıyorum. <clears throat> Bakın buraya yine iki zincir, iki trabzan yapıyorum.
Evet arkadaşlar, burayı bakın ilk başladığımız yer gibi, yani şu kısımdayız biz şimdi. bir, iki, üç, dördüncü kısımdayız. Burayı yapacağız. O yüzden bakın üç, altı, altı tane e, trabzan yapacağız. iki tane boş bırakacağız. Tekrar altı tane trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı. Bakın bir, iki zincir aldım. bir, iki tane boş bıraktım. Üçüncü trabzanıma geçtim bakın. Tekrar altı tane trabzanımı yapıyorum. Buraya yine iki tane trabzan yapıyorum zincirimin içerisine. Ve buraya bakın bir, iki tane zincir alıyorum. Bu karşıdaki bakın buraya iki zincir, iki trabzan, iki zincir, buradaki zincirimin içerisine tekrar iki trabzan. Bakın bu sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Yine burayı aynı şekilde altı trabzan, iki tane boş bırakıyoruz. altı tane trabzan yapıyoruz, dönüyoruz. iki tane zincir aldım. Bakın bu şekilde burayı aynı şekilde yaptık. Geriye döndüm. iki trabzan, iki zincir aldım. iki trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu sırayı yapacağız. Bakın birlikte. iki tane trabzan attım. iki zincir, üç, dört, beş zincir aldım. Buraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, pardon altı zincir. Buraya tekrardan iki tane trabzan yapıyorum. Çünkü bu modeli şurayı tekrardan buraya da kuracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakın buraya tekrardan bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir alıyorum. Buraya su taşımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bu sıramızda bakın şu modeli şuraya koyacağız yine, bakın buraya koyduk. bir, iki, üçüncüyü de koyacağız. Bu modeli de buraya koyacağız. Tekrar şuradaki şu kısmı da bakın şu kısmı da buraya yapacağız ikisine. Yani bu şekilde bakın iki, üç, Pardon, bir, iki, üç, dört diye devam ediyor arkadaşlar. Serimiz bu şekilde gidiyor. Ee, şimdi modelimizin en baştan başladığımız gibi devam ediyoruz. Yani kafanız karışırsa arkadaşlar bu sıramız şu sıramız oluyor. Bu sıradaki işlemi bu sırada devam ettireceğiz. Bu şekilde e, dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. E, yorumlar kısmında öneri ve fikirlerinizi belirtirseniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.